Merhaba arkadaşlar, size bugün yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Aldığım 1.5 litrelik hayat suyun kapağını açarken elim kesildi arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şöyle kapağı açarken şu kısımdaki çapak varmış. Fark etmedim arkadaşlar bunu. Sonradan mı olmuş, yoksa üretim hatası mı ya da hayat suyun kullandığı ambalaj firmasının hatası mı bilemiyorum ama tek bildiğim şey bunun bana bu şekilde ulaşmamış olması gerekirdi son kullanıcıya. Elimi daha kötü kesebilirdim veya bir çocuk olabilirdi, bir yaşlı bir insan olabilirdi, acemi biri olabilirdi. Elini daha kötü şekilde kesebilirdi. Yani neredeyse jilet gibi kesiyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Yani bu durumu hiç yaşamak istemezdim. Sizleri de uyarmak istedim. Dikkatli olun arkadaşlar. Kapağı aniden açarken cırt diye komple elinizi derin şekilde jilet gibi kesebilir arkadaşlar. Yani bilmiyorum hangi ambalaj firması yapıyor bu ambalajları. Ama buradan ben kullanıcılara tekrar uyarı yapmak istiyorum. Mutlaka kapağı açmadan önce bakın arkadaşlar. Aniden elinizi kesebilir. Ben hiç fark etmedim. Böyle bir şey beklemiyordum. Şimdiye kadar da ilk defa başıma geliyor. Eğer ki bu üretim hatasıysa gerçekten Hayat Suyun denetlemediğini, aldığı plastik şişeleri kontrol etmeden son kullanıcıya gönderdiğini düşünmek istemiyorum böyle bir şey. İnşallah böyle bir şey yoktur. Bir daha yaşanmaz inşallah. Ama ben buradan gerçekten bu durumu yakıştıramadım. Çalışan bir insanız biz de. Elim kesilebilirdi, mikrop kapabilirdi Allah korusun. Yani gıda ambalajı gibi böyle önemli bir ambalajın böyle bir hata olması kabul edilemez bir şey. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.